Sayın Bey, kardeş teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Katkılarından dolayı.
Annem, Bismillah diyerek oğlunun adına
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hadi hadi. Aç bakalım.
Haydi bismillah.
Geç annem. Geç, Geç istersen sen şöyle ileri otur. Çok şey yapmayalım biz.
Oo. Güzel olmuş.
Gel.
Aşır Bey tebrik ederiz. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Gayet işiniz gayet güzel olmuş. İyiyiz inşallah. Allah sağlık afiyet versin. Allah şifa versin. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Nasıl teyzem, iyi misin?
İyi olmaya çalışıyorum Allah'a şükür. Ameliyat oldum işte bugün.
Desteği bulunan, bulunan arkadaşlara, okuldaki çalışan arkadaşlara hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Düşünce olarak çok güzel çünkü kullanılıyor artık kütüphaneleri. Hep biz sanıyorduk ki bilgisayarlar oldu desek de kitap olmadan hayat devam etmiyor. Kitabın olduğu noktada oluyor. Dizaynı yaparken Sayın Vekilim buraya bayrağı koymuşlar.
Sağ olsunlar, çok güzel olmuş.
Kırmızı ve beyaz konseptleri kullanmışlar. Yani Güzel düşünülmüş.
Özellikle seçtik efendim.
Elinize sağlık.
Şöyle hazır herkes buradayken sanıyorum şöyle bir sıra daha diz, dizilebilir değil mi? Bir raf daha sığar buraya.
Tabii ki.
Sığar. Şu yan taraflara da raflar yapılabilir yani.
Ee, kitap bağışında bulundu buraya.
Kitapları getirdim burada ama e, yetişmedi.
Şöyle bir sıra daha sığar.
Tabii ki.
İnşallah hadi bakalım.
Sayın Vekilim sizin katkınızdan haberim yok benim.
Ya estağfurullah.
Daha teşekkür ederiz.
Aşır Bey'le biz sürekli görüşüyoruz. Sağ olsun o vesile oldu.
Sayın Vekilimin lafı yerde kalmasın.
Eyvallah.
Siz kitapları gönderin, ben ödemesini yapayım.
Haydi bakalım.
Tamam.
Ha.
Tamamlayın burayı.
Ahmet amcamız da keşke görebilseydi ama pandemiden dolayı, yoksa burası geçen sene Nisan ayı Şehitler Haftası'nda hazırdı.
Göremedim. Evet.
Ama e, pandemiden dolayı, koronadan dolayı açılışını ancak bu zamana yetiştirebildik.
Evet, Evet,
E, sizin görmenizi çok istedik. Ahmet amcamız göremedi ama e, Allah'a şükür siz görebildiniz.
evet.
Böyle Allah rahmet eylesin. Allah sizden de razı olsun.
Allah razı olsun. Sizden de Allah razı olsun. Ee, rica ederim, ne demek. Burada olmanızı Allah razı olsun. Burada olmanızı isterdik. Özellikle de sordum burada mı dedim, eşi de Ankara'da dediler.
Biz şeyde de yapmıştık.
Ee, normalde
İnşallah geldiğin zaman ziyaret etmek çok isterim.
İnşallah, inşallah.
Şu an şartlar gelmemi engelledi ama inşallah en yakın zamanda görmeyi çok arzu ediyorum.
Aynen doğrudur.
Çok sağ olun.
Ee, Allah razı olsun. Yani dedim ya, geçen sene Nisan ayından beri açma düşüncemiz vardı, hazırdı. Ama pandemi neticesinde anca bu zamana kaldı. Ee,
Çok duygulandım, çok kahramandı benim oğlum. Çok duygulandım, çok gururlandım. Hiç söyleyecek bir söz bulamıyorum. Herkese teşekkür ederim. Bütün emeğe geçenlere çok teşekkür ederim.
Gel teyze, hadi hadi. Gel.
Şu koluma git canımsın sen benim.
Tamam, ona göre.
Bu kolum ameliyatlı kaldıramıyor.
Tamam.
Ee, kardeşimizin böyle bir çalışma yaptığını biliyormuş, kitabını görmüş.
sahilde denk geldik.
Şehidimizin kara kalem çalışmasını yapabilirim demiş.
Çok güzel.
Yapmış. Arkadaşlarımıza vermiş size iletilmek üzere. Biz de onun yerine size vermiş oluyoruz.
Çok güzel, çok. Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Sizler sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Saklayacağım ömür boyu.
Ee,
Allah.